Bolu'da 71 yaşındaki sürücü idaresindeki otomobil seyir halinde giderken park halindeki 3 araca çarptı. Kazanın ardından panik olan yaşlı adam dakikalarca araçtan inmedi. Olay yerinde bulunan ambulansa binmek istemeyen yaşlı sürücü oğlu tarafından hastaneye götürüldü.
Hasan abi Serdar geldi gidiyor şimdi.
Şey aldılar mı?
Gel böyle. Gel böyle, biz sana bir yardımcı olalım.
Oğlu geldi geldi. Tamam, oğlu hadi oğlu geldi.
Beyefendi.
Bırak onları abi, gel
Hadi gel, buyur. Hadi gel, biz tutalım senin kolundan gel.
Beyefendi.
Alo. Selamünaleyküm. Beyefendi. Bilinç konuşamıyor. Bilmiyorum.
Hasan abi hastaneye.
Yanlış anlamayın sizden.
Şu an kaza oldu.